Evrenin Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz. Karmik ilişkilerde bağ kesme ritüeli. Uygulayacağınız bu çalışmayı en uygun zaman dolunay gecesidir. Karmik ilişkiler yaşıyorsanız, sürekli döngü içinde hissediyorsanız ve biten ilişkilerde devam eden bağımlılık, kurban psikolojisi, değersizlik, karşı taraftan aldığınız negatif enerjileri bu ritüel ile ilişkilerde yaşanan karmik döngülere şifa verebilirsiniz. Dolunay günü evinizi adaçayı ile enerji temizliği yapın. Adaçayını yakarak evin her yerini tütsüleyin. Ritüel çalışmasına başlamadan önce suyun enerjisini kullanarak ve niyet ederek duş alın. Duş alırken içinizden ya da sesli ben şimdi sudan niyet ediyorum. Üstümdeki tüm negatif enerjiyi toprağa ve sevgi bilincine dönüştürmesine niyet ediyorum. Ben şimdi sudan niyet ediyorum. D N A'larıma, hücrelerime, bedenime şifalanmaya niyet ediyorum. Ritüel için malzemeleriniz her birinizi sembolize edecek iki farklı renkli mum, iplik, ateşe dayanıklı bir kase ya da tabak, adaçayı tüstüsü, mumlarınız için lavanta yağı ya da biberiye yağı da olur, tuz, bulabiliyorsanız siyah tuz da olur. Tabağınıza tuz ile doldurun. Adaçayını küçük parçalara bölün. Kendinizi temsil ettiğiniz mumu avuçlarınızın içine alın. Tüm duygu enerjinizi, hissettiklerinizi imgeleyerek, hissederek avucunuzun içindeki mumunuza enerjiyi yollayın. Sonra mumu seçtiğiniz yağınızla yağlayıp adaçayının yaprakları ile mumunu giydirin.
Şimdi aynı şekilde karşı tarafa seçtiğiniz mumu avuçlarınızın içine alın. Yaşadığınız negatif döngüleri aynı şekilde hissederek mumuna enerjiyi yollayın. Buradaki süreç hem kendiniz için hem karşı taraf için istediğiniz kadar durabilirsiniz. Önemli olan o enerjinin artık kesilmesi, tüm enerjiyi bıraktığınızda, yani kendinizi iyi hissettiğinizde kendi mumunuza yaptığınız çalışmayı bu muma da aynı şekilde uygulayın. Seçtiğiniz yağ ve sonrasında adaçayının yapraklarıyla mumunuzu giydirin. İpiniz ile iki mumu birbirine dolayarak, yani bağlayarak tuz dolu tabağın içine koyun. Kalan adaçayını tab- e, tabağın içine serpin. Mumlarınızı yaktıktan sonra hem bedeni hem de zihninizi rahatlatın. Burundan nefes alın, burundan nefes verin. Her nefes alışverişinizde kendinizi daha rahat, gevşemiş olduğunuzu hissedin. Karmik bağ, yaşadığınız kişi ile aranızdaki bağlantıyı dikkatinizi vererek, hissederek sessizce aranızdaki enerji akışının farkında olun. Yanan mumunuzun ateşini görün. Tüm yaşanan negatif durumları, duyguları, eylemleri, sözleri yanan muma enerjiyi yollayın. İçinde tüm negatif enerjileri bittiğini deneyimlediğinizde enerjinizi nazikçe çekmeye başlayın. Karmik ilişkiniz olan kişiye sembolik muma aranızda tüm karmik bağlarımı şimdi kesmeye niyet ediyorum deyip karşı taraftan gelen onayı imgeleyin ve teşekkür edin. Alevler mumunuzun ipine ulaştığında yapılan bu ritüelin sizin için hayrınıza, iyiliğinize yapıldığını ve kişiyle aranızda şifa enerjisine aktığını imgeleyin. Kendinizi o kişiden uzaklaşırken aranızdaki enerji bağlarını koptuğunu imgeleyin.
Şimdi gözlerinizi kapatın. Enerjiyi merkeziniz olan, yani kendinize aktığını, beyaz ışığın tepe çakranızdan başlayıp üçüncü göz, sonrasında boğaz çakranıza, oradan kalp çakranıza, mide çakrası, sakral çakra, kök çakradan ayaklarınıza kadar indiğini, ayakların tabanından toprağa aktığını imgeleyin. Kendinizi rahat hissettiğinizde gözlerinizi açın. Kendinizi şimdi daha özgür, daha mutlu, hiç olmadığı kadar iyi hissettiğinizi, şifalandığınızı ve enerji kaynağına bağlı olduğunuzu imgeleyin. Kullandığınız tüm malzemelerinizi denize atıp suyun enerjisiyle karmik bağ bağlantımızın temizlendiğini hissedin. Bu çalışmayı başta dediğim gibi dolunay gecesi yapın. Çünkü dolunayın enerjisi artık negatif enerjileri, bırakmamız gereken tüm bağları, negatif duyguları yapacağımız gökyüzünün enerjisinin yüksek olduğu zamandır. İstediğiniz zaman bu çalışmayı tekrar edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve şifa enerjisiyle dolun. Ben Eda Erdoğan. Tekrar görüşmek üzere.